Diyabetin kesin bir tedavisi olmasa da diyabeti yönetmek ve sağlıklı bir yaşam sürmek için kişiye özel beslenmenin planlanması en önemli adımdır. Mikrobiyom ve diyabet üzerine yapılmış olan çalışmaların sonuçları da göstermiştir ki bağırsak mikrobiyomu kan şekeri üzerinde etkilidir. Herkes aynı gıdayı tüketse bile herkesin kan şekeri aynı seviyede yükselmez. Çünkü mikrobiyom kişiye özeldir. Mikrobiyom analizi ile mevcut mikrobiyom profili görüntülenir, bağırsak mikrobiyomuna uygun besinlerle hazırlanan kişiselleştirilmiş beslenme programlarıyla diyabetin yönetiminde sağlam adımlar atılabilir. İçindeki mikrobiyom dünyasını keşfederek herkes sağlığını daha iyi seviyeye getirebilir. Sizin de diyabet hakkında sormak istedikleriniz veya paylaşmak istediğiniz şeyler varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın.